Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde çiri hinkali yapacağım. Burada bir yumurtam var. Burada dört diş sarımsağım var. Burada da tuzumuz var. Burada da ılık suyum var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuzu yoğuracağım. Buna maya falan yoktur. Bir de yumurtamızı kıracağım. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bizim şey yöremize ait, biz taze taze yapar yiyoruz bunu. Yani Kayseri mantısı diyorlar ama bizim yöremizde bunu yaparız. Biz buna çiri hinkali diyeriz. O da yapıp kurutmayız. Taze taze yaparız, yiyeriz. Sarımsaklı yoğurtlu. Biz buna et katmayız içine. Boş yaparız yani. Sade boş yapıyoruz. Şimdi masamızın üzerine alıyorum. Masanın üzerinde hazırlayacağım. Yani bunun hamuru biraz sert olacak. Bunun da iki ismi vardır. Bir ismi çiri hinkalidir, bir ismi mantı hinkalidir. Yani mantı hinkali de boştur, çiri hinkali de. Bizim hinkalımız var, o etlidir. Kimi yerde hınkal diyorlar, biz hınkal diyoruz. Bazı yerlerde de etli mantı diyorlar. Biz hınkal diyoruz. Yani bizim yöremize ait hınkal. Bunun ismi hem mantı hınkalidir hem çiri hınkalidir. Boş yapacağım. Biz boş yapıyoruz. Bizim yöremizde hani bazı yörelerde kuru diyorlar. Biz kurutmayız. Biz bunu yaparız taze taze, hemen yapar yeriz yoğurtlu sarımsaklı. Şimdi hamurumuzu hazırladım. Bezeleyeceğim. Beze yapacağım. Şaşırdım. Özür dilerim. Bu biraz bekleyecek. beş dakika kadar, ondan sonra yapacağım. Bunun hamuru sert oluyor. Bunun hamuru yumuşak olmaz. Sert olur. Bizim yöremize ait yani bunun ismi çiri hinkalidir. Yani babamgilin köyde mantı hinkali diyerdiler. Eşimin köyünde çiri hinkali diyorlar. Şimdi keseceğim, bezeleyeceğim. Bezemi alacağım. Beze yapacağım.
Az yaptım. Yani bunun ölçüsü yoktur. Bu ölçüsüzdür. Bir beze yaparsın, iki beze yaparsın. Yani sen kafana göre mesela yaparsan ayarlarsınız. Ben de benim kafama göre ayarladım. Yani bunun ölçüsü yok. Tuz, bir yumurta, un, su. Başka bir şey yok bunun içinde. Maya falan yok. Biraz daha keselim, büyük olmasın. Yani bir buçuk beze oldu diyelim. Fazla yapmadım. Biz kurutmayız. Biz taze taze yapar yapar yiyeriz. Canımız ne zaman isterse o zaman yapar yapar yiyeriz. Fazla yani yapmayız. Yani yapıp da kurutmayız. Hep taze taze. E, aşağıda videolarımda var. Etli hınkal. Etli hınkal yapmışım. Videolarımda var. Bakabilirsiniz. Yani bir buçuk beze oldu.
Şimdi üzerine streç kapatacağız değil mi anne?
Tabii üzerine bir kağıt koyacağız, kapatacağım stres. Ondan sonra biraz duracak.
Biraz bekleyecek, düşecek, ondan sonra açacağız değil mi?
Hı hı. Hava sıcak, üzerine naylon örteceğim ki kuru, kurur hamurumuz. Yani kırk bir derece Aydın'da bugün sıcaklık var. kırk bir derecenin altında yapacağım. beş dakika beklettim. beş dakikanın arkasından şimdi açacağım yufkamızı. Bu da yarımı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bezemizi açıyorum.
İnce olacak değil mi?
Bununki ince, yani ne kalın olacak ne ince, orta olacak. Şimdi yufkamızı açıyoruz. Oklavayla açıyorum. Merdana değil.
Yufka sert olduğu için değil mi? Zor açılıyor.
Anca açılıyor. Yufkamız sert.
Mecbur sert olması lazım.
Bu sert olmasa birbirine girer suyun içinde. Güzel durmaz. Bunun hamuru sert olacak.
Çiğ hınkalı.
Evet.
Şimdi yukamızı açtım. Doğramaya başlayacağım. Azıcık yukamızın altına un tökeyim, naylondur yapışmasın sarı. Ki doğramada yapışmasın. Yoksa oturmada yapamıyorum sofrada. Mecbur masanın üzerinde yapıyorum. Bacağım ağrıyor, ameliyatlıdır bacağım. Şimdi yukamızı açtım, doğrayacağım. Tamam, işte doğramaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük küçük kare kare doğrayacağım.
Bayağı küçük olacak değil mi anne?
Hı hı.
Mantı gibi değil, bu daha değişik.
Bu küçük olacak.
Biraz büzmesi zor ama küçük küçük. Yemesi çok güzel ama. Ma süzme yoğurtla yapılıyor değil mi anne?
Tabii buna süzme yoğurt olur, normal yoğurt olmaz.
Sarımsak
Tereyağı.
üzeri için.
Üzeri için tereyağı.
İsteyen istediği çeşit yapar. Kırmızı biber de isteyen katabilir değil mi yani?
Tabii isteyen katar.
İsteğe göre.
Küçücük küçücük anca doğranıyor. Ortadan dikine keseceğim.
Böyle küçük küçük oluyor.
Evet. Ben boş yapacağım, etli değil. Etli hınkalımız ayrıdır. Videolarımda var etli hınkal. Bu sade, bizim yöremize göre biz sade yapıyoruz. Et yok içinde, boş.
Ama bu da çok güzel oluyor, su doluyor değil mi anneciğim?
Hı hı. Zaten önemli olan su dolmak.
Çırığın kalı diyoruz biz buna.
Babamın köyünde mantı hınkalıdır. Eşimin köyünde sırı hınkalı. Şimdi bu taraftan kesiyorum. Şimdi büzüyorum. Dört kulak yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsimize un serptim. Şimdi tepsiye düzeceğim bunu. Yapıp yapıp tepsimize düzeceğim.
İşte tepsimiz.
İşte böyle yapılıyor. Küçük küçük. Büzecek annem şimdi.
Biz bunu taze taze yapar yeriz. Yani yapıp kurutmayız biz.
Ama evet, çok lezzetli oluyor.
Kuruyan da sert oluyor, güzel olmuyor. Ee, piştikçe, yani kaynattıkça pişmiyor, sert oluyor. Biz böyle taze taze yapar yeriz.
Sizler de deneyin evinde. Alıntı hiçbir zaman bunun yerini tutmaz.
Biz kendimiz yaparız böyle, almayız hiç yani.
Satılıyor.
Canımız istedi mi yapar yeriz. Naylon örtüyerim, naylonun altın, altından çarıp çarıp yapacağım. kırk, kırk bir derece sıcağın altında kurumasın diye üzerine bir, bir temiz bir naylon örttüm. Şimdi yap, aradan çarıp çarıp yapacağım. Şöyle yapacağım aradan.
Yoksa kurur değil mi anne?
Yoksa kurur, yapılmaz yani. Sıcak hava. Şimdi ikinci, e, birinci bezemiz bitti büzmesi. İşte şöyle büzüyorum böyle bak. Aha böyle.
Böyle.
Aha, böyle yapıyoruz aha.
İşte tepsimiz de doldu. Üzerine naylon çekti annem.
Ha, bu da doldu bak. Naylon örttüm kurumasın.
Oo, çok güzel, ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun herkese.
Şimdi birazdan bu, bu beze de bitti mi?
Şimdi ikinci bezemi açacağım.
Pişirirken yine göstereceğiz size.
Şimdi ikinci bezemi açıyorum. Bu biraz yumuşamış ama ne yapalım, sıcak.
Bu biraz küçük beze değil mi anne?
Bu küçücük canım, yarım bu. Bu yarım. Tam değil.
Bir buçuk beze yaptı annem.
Yeter bir buçuk beze zaten, kim var ki?
Üç kişiyiz sadece.
Üç kişiye yeter, çok bile.
Üçümüze yetiyor. Annem, ben, babam. Üçümüze yetiyor zaten üç. Bir buçuk beze. Şimdi bitti değil mi anne açmamız?
İkinci yufkamızı da açtık, şimdi doğrayacağım. Bunu da aynı öyle doğrayacağım.
Şimdi son yufkamız zaten küçük.
Son bu. Tamam. Şimdi bunu da doğrayayım.
İşte doğrayacak anne. Çok güzel oluyor. Herkes denesin. Bu cırınkalı çok lezzetli oluyor. Yoğurt da üzerinde değil mi anne, sarımsaklı.
Tabii olmaz mı?
Vallahi herkes.
Her şey bizim daha hamur işlerimiz daha var. Tel makarnası var daha.
Biz hiç onları yapmadık çerez.
Ondan sonra çerezli makarnamız var daha yani.
Biz onları yapalım anne bari.
Daha hele onları hiç yapmadım. Çerezli makarnası var, tel makarnası var. Daha onları yapmadım yani, bizim hamur işlerimiz çok bitmiyor yani.
Ama biraz tatlıya ara verelim istersen, kek türlerine falan.
Biraz hamur işi şimdi daha yapmayacağım. Biraz tatlılardan yapacağım.
Kek falan yapalım, çeşit olsun aramızda.
Aha, evet.
Bu sıra hep hamur işine yaptık çünkü.
İçine kesiyorum.
Evet, şöyle küçük küçük yine aynı ilk bezedeki gibi.
Küçük, gene aynı öyle kare kare doğruyorum.
İşte annem son bezeyi de doğruyor. Ondan sonra pişirip servis yapacağız bunu da yaptığımızda.
Çık, topla.
İşte bitti doğrama işlemimiz.
Ki yine aynı naylonu örteceğim üzerine ki kurumasın.
Şimdi
Kenarından alıp alıp yapacağım. Tamam.
zaten bitiyor. Yaptığımızda pişireceğiz.
Evet.
Sonra pişirme işlemini. Böyle büzecek annem yine. Böyle büzdürüyor. Göster bir anne. Bak böyle herkes kolaylıkla yapabilir. Yani zorluk bir şeysi yok değil mi anne?
Evet. Bunun zorluğu yok. Biz sade yapıyoruz zaten, et koymayız.
Biraz küçük olduğu için ağır olabilir ama
Küçük el, el tutum yerde ufak, mecburu biraz ağır oluyor.
çok lezzetli ama sarımsaklı falan değil mi anne?
Hı hı.
Şimdi bitti değil mi anne?
Şimdi bitti. Ocağın başına geçeceğim. Suyunu koyacağım pişirmek için.
Büzmemiz bitti.
İşte böyle oldu. Bunu da göstereyim.
Bir buçuk beze.
İşte böyle oldu.
İşte bayağı da güzel görünüyorlar. Şimdi yoğurdu şeyini de ezecek annem.
Yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu.
Sarımsağını servis yapacak.
Evet. Diyorum. Suyumuzu katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi altını yakalım, kaynamaya bırakalım. Azıcık da tuz atalım. Tuzumuzu da göz kararı atıyorum. Siz kafanıza göre dökersiniz. Önceden biraz dökmüştüm, biraz da şimdi döktüm. Şimdi kapağını kapatıyorum, kaynamaya bırakıyorum.
Yağımız da eriyor değil mi anne?
Yağımız, tereyağımız da burada eriyor. Tamam.
İşte pişirirken gösterdim.
Yoğurdumuz da burada, sarımsağımız da burada, yarım sarımsağımızı da dökelim içine.
Önceden hazırlamıştı annem sarımsağı.
Önceden rendelemiştim.
Yoğurdumuza kattım şimdi sarımsağımızı da. Yoğurdumuzu da ezmiştim önceden. İçine de sarımsağı kattım.
Suyu kaynadı mı pişmeye döktük mü yine görüşürüz.
Tabii. Suyumuz kaynadı. Sırık hınkalımızı tökeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremizi indiriyoruz, pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık üzerine su koyacağım, köpüğü otursun. Soğuk su yani. Sıcak değil, soğuk su. Azıcık da örtüm biraz otursun. Tamam, şimdi çaracağım. Sırık hınkalını. Çok güzel, nefis oldu.
Oldu mu arkadaş? Emriye hala. Anne, oldu mu hınkal? <laughs> Çok mu oldu?
Şimdi yoğurdunu katacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağımızın içine de biraz kırmızı biber döktüm.
İşte servise hazır.
Servise hazırdır.
Çırık hınkalımız. Herkes evinde denesin. Çok da güzel oldu, ellerine sağlık. Bitti. İşte.
Üzerine dökelim. Tamam. Yağımız pişti, servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Ee, izlemeyi, abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın sevgili izleyicilerim. Hadi hayırlı günler sizlere olsun.
İşte çırık hınkalımız hazır.
Çok güzel oldu, muhteşem yani. Çok muhteşem oldu.
İşte.
Muhteşem bir görünüş oldu. Çok da güzel oldu.
Herkes evinde denesin. Çok da lezzetli oldu. İyi günler, herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.